Memleketçi Sanayici ve İş Adamları Derneği Şehitkamil İlçe Başkanlığı görevine Hakan Atıcı atandı. Dernek tarafından yapılan açıklamada atamanın ardından düzenlenmesi planlanan törenin Gürcistan'da meydana gelen ve yirmi askerimizin şehit olduğu elim uçak kazası nedeniyle ileri bir tarihe ertelendiği bildirildi. MİSİAD yetkilileri yaşanan acı olay nedeniyle tüm programlarını ertelediklerini belirterek şehitlere Allah'tan rahmet, ailelerine ve Türk Silahlı Kuvvetlerine başsağlığı dileklerinde bulundu. Yeni Başkan Hakan Atıcı'nın göreve resmi olarak başladığı, törenin ise uygun bir zamanda gerçekleştirileceği ifade edildi. Memleketçi Sanayici ve İş Adamları Derneği Gaziantep İl Başkanı Hasan Ali Bilici şu şekilde konuştu.
Bildiğiniz gibi ülkemizi derin bir yasa boğan elim bir haberle sarsılmış bulunmaktayız. Ee, Gürcistan'da meydana gelen uçak kazasında yirmi kahraman evladımızı e, şehit olarak e, vermiş bulunmaktayız. Bu durumu teessürle öğrendik. E, hepimizin e, yüreği yanmış vaziyette. Bu sebeple şehitlerimize Allah'tan rahmet, e, yakınlarına ve milletimize başsağlığı dileriz. Türk milletinin başı sağ olsun derim. Bu elim olay nedeniyle aziz şehitlerimize duyduğumuz derin saygı ve acımızı paylaşma adına iptal edilen programa, e, atama programımıza Hakan Atıcı Bey burada bulunmakta olup e, son dakika e, iptal edilmesinin uygun olduğuna karar verdik. E, Sayın Başkanımızın da e, görüşleriyle birlikte bir ileri tarihi erteleyeceğiz. E, milli yasımızın gereği olarak şu anda önceliğimiz hayatını kaybeden kıymetli vatandaşlarımızın hatırasına hürmet göstermek ve acılarını paylaşmak.
Memleketçi Sanayici ve İş Adamları Derneği Şehitkamil İlçe Başkanı olarak atanan Hakan Atıcı ise şu ifadelere yer verdi.
Ülkemizde biliyorsunuz e, Gürcistan'da kaybetmiş olduğumuz e, şehitlerimiz var. E, şehitlerimizin anısına e, yapacağımız programa e, İl Başkanımız Sayın Avukat Hasan Ali Bilici Başkanımızla istişare ederek genel merkezimizin talimatları doğrultusunda e, programımızı ertelemiş bulunuyoruz. İleri bir tarihte e, tekrar e, açılış programımıza e, siz değerli basın mensuplarımızı davet ederek inşallah hep beraber e, katılım sağlayacağız. E, Gaziantep İl Başkanlığı olarak e, tarafıma Şehit Kamil, e, MİSİAD Şehitkamil İlçe Başkanlığı'nı e, takdim eden Sayın İl Başkanım Hasan Ali Bilici'ye teşekkür ederim. Genel Başkanımız Sayın Feridun Öncel Başkanımızın tensipleriyle, Hasan Ali Bilici Başkanımızın olurlarıyla Gaziantep Şehitkamil MİSİAD İlçe Başkanı olarak atanmış bulunuyorum. Rabbim vatanımıza, milletimize hayırlı işler yapmayı nasip eylesin inşallah.